2 yıldır Formula E'nin şampiyon takımının üzerinde DS E-Tense armaları bulunuyor. İşte o E-Tense Türkiye'ye de giriş yaptı. Bakalım şarj edilebilir bir hibrit olan DS7 Crossback E-tense 4x4 diğer kardeşlerinden ne kadar farklı bir otomobil. Bu arada tişörtü beğendiyseniz nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Benim üzerimde yok ama uzun kollular da var. Bakarsınız orada. DS7 Crossback ailesinin farklı görünümünü koruyan E-Tense seçeneğini diğer versiyonlardan ayırmak kolay değil. Döner ünitelere sahip LED farlar ve çok şık duran LED stoplarını koruyan otomobilin kaputu önünde yer alan E logosu, bagaj kapağında görülebilen E-Tense 4x4 arması ve her iki tarafta da bulunan depo kapakları kimliğini ele veriyor. Yan bölümde çift renkli aynalar ve 20 inç çaplı jantlar dikkat çekerken gövdenin alt bölümlerinde siyah plastik kullanıldığı da görülebiliyor. Kapıları aşağıya kadar uzanan DS7 Crossback bu sayede paçalarınızın temiz kalmasını sağlayabiliyor. Alçak yapılı tavan rayları da şık bir görünüm sunuyor. Bagaj kapağı yapısı nedeniyle bu bölümde Audi Q5'i andıran DS7 Crossback'in tamponunda yer alan egzoz çıkışları ise dinamizmi vurguluyor. Peki ama sizce hangi SUV daha şık? Mazda CX-5 mi? Range Rover Evoque mu? Audi Q5 mi? Yoksa DS7 Crossback mi? E-Tense'in bagaj bölümü hakkında söylenecek çok şey var. Onun için hemen başlayalım isterseniz. Birincisi, aracımız E-Tense olmasına rağmen, hibrit olmasına rağmen bagaj hacmi küçülmemiş. Bu önemli. İkincisi, elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor gördüğünüz gibi bagaj kapağı. Ayağınızı aşağıya sallayarak da açabiliyorsunuz, kapayabiliyorsunuz. Böyle güzel özelliği var. Bagaj hacminizi genişletmek isterseniz arka koltuklar iki parçalı olarak yatıyorlar ki elektrikli koltuklar biliyorsunuz, ona rağmen yatırılabiliyorlar. Hem içeriden hem de bagaj içerisinden yatırılabiliyor. Yaylı mekanizması var, çok güzel. Güzel olan bir diğer şey aydınlatma. Bagajda LED aydınlatma var. Çift taraflı, gayet güzel aydınlatıyor. Bir tane kanca var. Birkaç tane kanca karşılığınız var. 12 volt soketiniz var. Şapkalarınız, pandizotunuz gayet güzel, sağlam malzemeden yapılmış. Artı zeminin altına gizleyebiliyorsunuz. Ha bu arada gördüğünüz gibi eşik yok. Dümdüz. Hem diğer tarafta hem bu tarafta eşiğiniz yok. Eşik korumanız da var. Çok güzel metal bir koruma var. Bagaj zemininin altında bayağı bir hacim var. O hacmi işte pandizot saklamak için kullanabiliyorsunuz. Başka şeyler için kullanabiliyorsunuz. Zemini aşağıya sürüp daha derin bir bagaj hacmine sahip olabiliyorsunuz. Onun altında da küçük bir cep var. İşte ev tipi standart topraklı prizden şarj edebileceğiniz şarj aletinizi saklamak için bir Bölüm koymuş buraya DS. Çamurlukların arkasında cepler var ve genişletilip bagaj hacmine katkı sağlayabiliyor bunlar. Bir de Audi'ye benziyor şuranın açıklığı, özellikle Q5'e. Saklama bölümleri konusunda cömert olan DS7 Crossback E-Tense'in kapıları içinde uzun olmayan fakat yeterince geniş cepler bulunuyor. Sürücü kapısının üst kısmında bir gözlük kabı yer alırken direksiyonun solunda bulunan küçük cepte kullanışlı. Vites konsolunun ucunda yer alan derin göz içerisinde USB ve 12 volt çıkışlarıyla temassız şarj istasyonu yerleştirilirken kol dayanağı altına da dev bir göz gizlenmiş. Torpido gözü geniş olmasa da derin olan otomobilin vites konsolunda yer alan bardaklıklarsa yeterli genişliğe sahip. Bu kısımda telefon için kullanılabilecek bir cebin yer alması da kullanışlı. Bütün kapılarının çekecek bölümleri küçük depolama alanları olarak kullanılabilecek DS7 Crossback E-Tense'in ön koltukları arkasında fileler, arka koltuk kol dayanağı üzerinde bardaklıklar ve yine bu bölümde yer alan havalandırma ızgaraları altında bir çift USB girişi görülebiliyor. Dışarıdan bakıldığında çok büyük olmayan boyutlarıyla dikkat çeken DS7 Crossback E-Tense'in ön koltuklarında 1.77 boyumla gayet rahattım. Ayrıca uzunluk konusunda arada kalsa da aracın özellikle iç mekandaki genişliğinin D segmenti seviyesinde olduğu rahatlıkla söylenebilir. Yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde ideal sürüş pozisyonunuzu bulmak da hiç zor değil. Arka bölümde baş mesafesi C, diz mesafesi ise D segmenti standartlarında olan aracın bu kısmında havalandırma ayarları ve katlanabilir kol dayanağı bulunuyor. Arka koltuk sırtlıklarının elektrikli açı ayarına sahip olması ise dikkat çekici bir donanım. Zeminin neredeyse dümdüz olması arkadaki geçişi ve ayak yerleşimini çok kolaylaştırmış. E-Tense 4x4 armalı DS7 Crossback'in iç mekanı diğer DS7 Crossback'lerle aşağı yukarı aynı. Bir tek vites kolunun üzerinde deri bir bölüm var ve E arması var burada. Onun dışında aynı diyebiliriz. Ve şunu da söyleyeyim, daha önce incelediğimiz araçtan daha güzel görünüyor burası. Çünkü krem rengi, hatta beyaza çalan bir deri döşeme var. Bravo diyorum sevgili DS. Yalnız bravo demediğim yerler de var. Örneğin şimdi kalite gayet güzel. Yumuşak plastikler, deri ve yolcunun önünde yine yumuşak plastikler var ama sürücünün önünde sert plastikler var. Artı kapıların alt bölümlerinde yine bayağı sertleşiyor plastikler ki yani ceplerin tamamının içi kumaş kaplı. Yani bu derece dikkat etmişler detaya. Buna dikkat etmemeleri biraz ilginç geldi bana. Neyse, beni asıl gıcık eden yere gelmek istiyorum. Şu aynanın üzerindeki emniyet kemeri ikazı. Eğer eski Peugeot kullanıcıları varsa aranızda bileceklerdir bunu. 20 sene önceki Peugeot'larda da aynı şey kullanılıyordu. Aracın içerisinde o kadar güzel grafikler var ki yani onları yapan insanlarla şunu buraya koyan insanın aynı olmasına ben anlamıyorum. Neden? Neden DS? Neden?
Grand Chic Rivoli donanım paketine sahip test aracımızın standart donanımı gayet iyi. DS Active Vision Adaptive LED farlar, 19 inç çaplı jantlar, LED sis farları, şerit takip ve kör nokta yardımcıları, aktif fren yardımcısı, hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, 12 inç büyüklüğünde bilgi eğlence sistemi ekranı, kablosuz şarj istasyonu, ön ve arka park sensörleri, sürücü tarafı hafızalı olan elektrikli, ısıtmalı ve masajlı ön koltuklar, deri döşeme, elektrikli arka koltuk sırtlık eğim ayarı, çift bölgeli otomatik klima, elektrokrom iç ayna, anahtarsız giriş ve çalıştırma, panoramik açılır cam tavan, elektrikli bagaj kapağı, alüminyum pedallar, kameralı adaptif süspansiyon sistemi, yağmur ve far sensörleriyle dijital gösterge paneli standart olarak sunuluyor. Test aracımızda yer alan 12 inç büyüklüğünde dokunmatik ekrana sahip olan sistem şık grafikleriyle dikkat çekiyor. Menü kısa yol tuşlarını bir sıra halinde aşağıya toplayan DS, bu düğmeleri de dokunmatik yaptığından kullanım sırasında biraz dikkat dağılması yaşanabiliyor. Radyo istasyonlarını logolarıyla gösterebilen sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink gibi telefon bağlantı programlarının bulunması da kullanışlılığı artırıyor. Geniş ekran üzerinden aracın konfor donanımlarından 4 bölgeli havalandırmaya, güvenlik donanımlarından park yardımcılarına kadar birçok fonksiyona ulaşılabiliyor. E-Tense'e özel bir butonla birlikte hibrit sistemin özelliklerini de gösterebilen sistemin dokunma hassasiyeti daha iyi olabilirdi. Ayrıca navigasyon sistemi detaylı olsa da en hızlı çalışanlardan biri değil. Yol bilgisayarı dijital gösterge paneline entegre edilen otomobil burada alıştığımız bilgileri sunarken istenildiğinde ekranın navigasyon veya en az seviyede veri gösterebilecek şekilde düzenlenebilmesi de kullanışlı. Sağ, sol ve ortada gösterilen bilgilerin de farklı şekillerde programlanabildiğini hatırlatalım. Ayrıca gece görüş sisteminin yansıttığı görüntülerin de gösterge panelinden izlendiğini belirtelim. 14 hoparlör ve 515 Watt çıkış gücü sunan Focal Electra ses sisteminin başarılı olduğunu söylememize sanırım gerek yok. Daha önce hatırlayacaksınız DS7 Crossback'in benzinli versiyonunu incelemiştim. Ama bu versiyon <laughs> gerçekten çok farklı. Birincisi, yani nereden başlayayım anlatmaya bunu bilmiyorum. Test ettiğim araçta mesela adaptif süspansiyon sistemi yoktu. Şimdi konfor modunu alıyorsunuz aracımızı ve yolu izlemeye başlıyor. Evet, gerçekten yolu izliyor ve yolda eğer bozukluklar varsa süspansiyon sisteminin yumuşaklığını, sertliğini buna göre ayarlıyor. Ve hakikaten öyle bir yumuşak oluyor ki süspansiyon sistemi, inanamıyorsunuz.
İnanamıyorsunuz gerçekten. 20 inç çaplı jantlarımız var. Performans lastiklerimiz var. İncecik yanakları var ama öyle bir geçiyor ki böyle çukurların üzerinden. İnanmıyorsunuz gerçekten. Üstelik spor modunu aldığınızda da bayağı bir sertleştiriyor bu süspansiyonu. Bir taraftan da direksiyon sistemi de tabii ki yumuşuyor ve sertleşiyor. Ama çok hisli olduğunu söyleyemeyeceğim direksiyonun. Şanzımanımızdan bahsedeyim hemencecik. 8 ileri vites tam otomatik şanzımanımız var. Yalnız bir farkla. Öndeki elektrik motoru normalde şanzımanın tork konvertörünün olduğu yerde bulunuyor. Tork konvertörü yok şanzımanın. Bu da ne demek oluyor? Dur kalk trafikte özellikle daha da yumuşak bir sürüşünüz var demek oluyor. Gerçekten yani inanamıyorsunuz ya, böyle frenden ayağınızı çekiyorsunuz, araç böyle kaymaya başlıyor. Yani normalde de 8 ileri viteste tam otomatik şanzıman öyle lakluk geçen bir şanzıman değil ama elektrik motoruyla bambaşka olmuş hakikaten. Kullanmanız lazım yani inanmak için. Koltuklar yeterli yan desteklere sahipler. Artı altlarında da zaten uzayabilen bir desteğiniz var. Öndekiler elektrikliler, benimki hafızalı, masaj fonksiyonu var, ısıtması var, soğutması var, her şey var. Arkadakiler bile elektrikli. İzolasyon konusunda şunları söyleyebilirim. Lastik sesi izolasyonu premium segmentin ortalamalarında diyeceğim. Motor sesi izolasyonu gayet iyi. Zaten biliyorsunuz benzinli motorun çalışmasına gerek bile yok mesela. Şu anda gazdan ayağımı çektim ve çalışmıyor. Zaten bu süratlerde duyamıyorsunuz da. Hem izolasyonunu iyi yapmışlar hem de zaten sessiz bir motor. Rüzgar sesi izolasyonu da yine D segmenti SUV standartlarında diyebilirim. Aracın performansı inanılmaz. İki tane elektrik motoru, bir tane de benzinli turbo motor koyunca tabii şöyle diyeyim, 200 beygir, 110 beygir, 113 beygir gücünde bunlar. Hepsinin birleşimi 300 beygir güç, 520 Nm'de tork sağlıyor size. 0-100 5.9 saniye bildiğiniz spor otomobil oluyor. Ağırlığınız neredeyse 2 ton ama olsun. Bildiğiniz spor otomobil performansına erişiyorsunuz. Maksimum sürat de 235 bu arada. Gayet güzel. Pedallar çok ilginç. Bir kere zaten pedal uzunluğu seçtiğiniz moda göre değişiyor. Onun için bir şey diyemiyorum. Yani spor modda gayet güzel cevap veriyor mesela sizin tepkilerinize. Fren pedalı ilginç bir şekilde standart benzinli modelinkinden daha güzel, daha hisli bir fren pedalı var ki yani bu bana çok garip geldi, biliyorsunuz normalde hibrit araçlarda rejenerasyon olduğu için bu pedallar biraz hissiz oluyor ama bu araçta hiç öyle bir şey yok, daha hisli. Aracın 4x4 modu var. Tamamen elektrikli bir şekilde 4 tekerlekten çekiş sistemi sunuyor size. Doğada sessiz sakin gezinmenizi sağlıyor. Elektrik modundaysa çok güzel bir şey var. Arkadan itişli olarak başlıyor elektrik modunda. ESP'yi bir kapatın derim. Çok eğlendirmiyor sizi ama yani biraz eğlenebiliyorsunuz. Bu arada boyutlardan da bahsedelim. DS7 Crossback'lerin hepsi aynı boyutlarda. D segmentinden ortalamasından biraz daha kısa ama C segmentinden büyük, öyle bir araç. Ama içerisi hakikaten geniş bu arada, onu da söyleyeyim. Özellikle genişliği bayağı bir geniş. Artı park manevralarında da bir sorun çıkmıyor çünkü önde arkada hem kameranız var hem de park sensörleriniz bulunuyor. Görüş açıları da gayet güzel. Şu anda koltuğum en alçak pozisyonda ama bakın ne kadar yüksekte oturuyorum ve boyum 1.77 yani o kadar uzun da değilim. Ona rağmen bayağı güzel görüş açılarım var. Her tarafta hoşuma gitti. Yalnız bir tek arka çaprazda tabii hatchback tarzı bir tasarım olduğu için Maalesef orada bir kör nokta var ama büyük bir sorun değil. Araç bu arada ne kadar elektrikli olarak gidebiliyor diyeceksiniz. 58 km WLTP verisi ortalama ama şehir içerisinde gidiyorsanız yine WLTP'de 75 km diyor ve gidebiliyordu hakikaten. Ama siz hibrit moddan çıkarmayın derim ben. Özellikle ne bileyim böyle bir işe gidiyorum mesela 30 km uzakta derseniz tabii ki elektrik modunda gidin. Hiçbir şey yakmayın. Ama uzun yola çıkacaksanız hibrit modunu tercih edin. Ben dün İstanbul'da 1.8 litre yaktım 37 kilometrede. %10'u falan dur kalk trafikteydi bunun. Ve pilim yarıdan fazla şarjlıydı, yarı şarja düştü. Bu arada şanzıman 8 ileri tam otomatik dedim. Direksiyon arkasında vites değiştirme kulakçıkları da var ve spor modda gayet güzel cevap veriyor bu kulakçıklara. Ağırlığı 2 tonu zorlayan otomobilin tüketim verisini hesaplamak çok zor. Zira şarj edilebilir hibrit sistemin şarj durumu ve gideceğiniz yerin yakınlığına göre akaryakıt tüketiminiz sıfıra kadar düşebiliyor. Bataryaları e-save modunda doldura doldura yol alırsanız da standart bir benzinli DS7 Crossback tüketimine ulaşabiliyorsunuz. 3 farklı motor seçeneği bulunan DS7 Crossback ailesi 130 beygir gücündeki 1.5 dizel motorla 601.800 liraya alınabiliyor. 225 beygir güç üretebilen 1.6 benzinli seçeneklerse 613.500 liradan başlayan fiyatlara sahip. Grand Chic Rivoli donanımlı e-tense 4x4 seçenekleri ise 300 beygir güçle 922.700 liradan başlayan fiyatları sunulmakta. Test aracımızın opsiyonel donanımında bulunan sedefli gövde rengi 5600 lira, yarı otonom sürüş yardımcısı 6600 lira, 4 bölgeli havalandırma sistemi 3600 lira, Focal Electra ses sistemi 12.200 lira, gece görüş yardımcısı ve ön kamera 18.500 lira, 20 inç çaplı jantlar 9400 lira ve ön koltuk havalandırması 8500 lira karşılığında sunuluyor. Yalan yok. Şimdi o aşağıdaki plastik kalitesi benim moralimi biraz bozuyor, onu söyleyeyim. İkincisi, evet, rakiplerine bakıyorsunuz, aracın fiyatı gayet makul görünüyor, ortalamalarda görünüyor. Ama benzinli ve dizel versiyonlara bakarsanız fiyat bayağı bir yüksek. Sonuçta insan düşünmüyor değil yani. Şu sıralar üreticiler SUV segmentinde şarj edilebilir hibrit araçları piyasaya sürmek için birbiriyle savaşır gibiler. İşte bu savaş içerisinde ilginç tasarıma sahip bir araç istiyorsanız DS7 Crossback e-tense 4x4'ü tercih edebilirsiniz. Ayrıca markanın dediği tek vücutta iki ruh sloganı da bu araçta çok güzel hayat bulmuş gerçekten de. Bir taraftan sessiz sakin elektrikli sürüş vaat ederken diğer tarafta spor otomobilin sportifliğini sizlere verebiliyor.